İyi akşamlar değerli izleyicilerimiz. Şu anda Göl Dağı başındayız. Karnısoyuk mevkii. Evet, burası odun deposu olarak kullanılıyor görüldüğü gibi. Burada yaz kış odun eksik olmuyor. Evet, etraf çamur ve su içerisinde. Evet, burada bir çeşme var. Çeşmeye bakalım. Çeşme güzel ama zannedersem suyu yok. Su akmıyor. Evet. Hava Mahmut Uygun Hayratı. Allah kabul etsin. Evet, bu alanda yedi yirmi dört saat foto kapan ile izlenmekte imiş. Bunu da okuduk. Burada orman işletmesine ait bir tesis var. Bakalım nedir bu? Zannedersem iklimle ilgili olabilir. Neymiş bu? Hava kalitesi ölçüm ünitesi. Evet. Ortada bir bidon var. Zannedersem yağmurun yağmurun durumunu ölçüyorlar zannedersem. Evet. Boru var burada. Evet, burada her şey muhteşem görünüyor. Karşıda Mahmut Hava Uygun'a ait evi görüyoruz sarı renkte. Hemen biraz e, bu tarafta rahmetli Sami Uygun'a ait ev, ev var. Görüldüğü gibi buralarda depo olması nedeniyle burası ormana bırakılmış durumda. Karnı soyuk mevkii. Evet, tomruklar var. Öyle devam edelim çekimlerimize. Evet, burada da Orhan Başkan'a ait ev görülüyor.
Burada bir traktör var. Tomruk yükleme ve boşaltma sistemiyle donatılmış vaziyette. Kimin olduğunu bilemiyoruz şu anda. Odunları görüyorsunuz. Evet. Ayrıca burada odun deposu şeklinde evet, tomruklar yığılmış.
Toros yaylalarında yaşayan Yörükler duygularını ifade etmek için müziği
Her taraf tomruk. Tomrukları buralara dizmişler.
Yörükler
Evet, burada da asırlık bir ağaç var.
ve hayvanlarına, koydukları
Çocukluğumuzda bu ağacın meyvelerinden çok yerdik.
müzik konusunda bilirler.
Kadın parmağı.
Yörükler müzik
Kadın parmağı isimli armut ağacımız artık yaşlanmış, yıllara meydan okumuş ama
kaval gibi enstrümanları çalarlar. Yaptıkları türküleri bu çalgılarla icra ederler.
biraz e, kurumaya yüz tutmuş bir durumu var.
Programımız Toros yaylalarının esintisini en güzel dile getiren bir uzun havasıyla
Evet, tomrukları görüyoruz.
Müzik Dairesi Başkanlığı'nın derlediği Musa Eroğlu'nun kaynaklık ettiği bu uzun havayı Antalya Serikli merhum mahalli sanatçı Abdal Mehmet Nalça'dan dinliyoruz.
Şu şekilde. Evet.
Sarı Yaylanda, Sarı Yaylanda.
Bu tarafa bakalım bir de.
Yerli Palas'ın.
Pek kar yok görüldüğü gibi. Kar az yani, var da az. Evet. Burası bizim tarlamız. Orada yaşlı bir armut vardı. Verimden düşmüştü. Onu kestik. Görüldüğü gibi daha güzel bir görünüme kavuştu. Evet. Elmadan bu sene bekliyoruz inşallah. Evet. Aynı zamanda burası uçakların geçit alanı. Bakın bir tane gidiyor. Hemen yanında bir tane daha var. Evet. Hava yolu güzergahı diyebiliriz. Uçaklarımız gidiyorlar. Evet. Burası böyle. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Beğenmeyi unutmayın.